Arkadaşlar merhaba. Ee, Akdeniz Makineden almış olduğum makinenin tanıtımı için buradayım. Ee, on beş senedir tütün sektöründeyim. Sigara sararım. Elimden en kötü yedi sekiz tane makine geçti. Akdeniz Makine ve ustasına çok teşekkür ederim. Ben böyle bir makine görmedim. Ee, Şubat ayında aldım makineyi. Ustamın dediği gibi tek yapmam gereken tütünün nemini almak. Makinede ayak sensörü yok. İstenirse takılabilir ama hiç gerek yok. Filtre okuyucu var. Düğme var ama düğmeyi kullanmıyoruz. Tek yapmanız gereken tütünün nemini alıp sarmak. Sarıma başlıyorum. Dikkatlice izleyelim. Çok memnun kaldım. Çok teşekkür ediyorum ustama. Allah razı olsun. Verdiğim para da anasının ak sütü gibi helal olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Saatte altı karton rahatlıkla sarabilirsiniz. Tütünü açmanız yeterli. Eline emeğine sağlık ustamın. Çok sağ olsun. Daha önce de dört adet makine aldım kendisinden. O makinelerden de çok memnunum. Çok sağ olsun. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Sensör okuyucu var. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyle uğraşmama gerek yok. Yukarıdan tütünü aşağı salmam yeterli. Evet, biraz daha hızlanabiliriz. Bu sizin kendi elinizde. Hız ayarı, yumuşaklık ve sertlik ayarını hız düğmesinden ayarlayabiliyorsunuz. Ekstra bir yumuşaklık, sertlik ayar düğmesi yok. Mükemmel bir makina. Herkese tavsiye ederim. Şöyle arkadaşlar.
Ustacığım çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.